Dün e, Erdoğan bir konuşma yaptı ve yine o meşhur e, dış politika tiratlarından bir tanesini attı. Fakat benim onuruma dokunan ve e, aslında milli vicdanın onuruna dokunan bir şeyler söyledi burada. Dedi ki,
Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların güçsüz ülkesi var. Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar iki bin yirmi üç hedeflerine kilitlenmiş, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonuna inanmış bir millet var.
bak Sayın Cumhurbaşkanı, sana bir şey söyleyeyim. Senin çömez devlet dediğin Atatürk dönemi, bu devletin İstiklal Harbi neticesinde kurulduğu müthiş bir dönemdir. Sen saygı duymayabilirsin ama dünya ve tarih saygı duyuyor. O dönemin lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bundan bin iki yüz elli sene sonra nasıl biz bugün Bilge Kağan'ı hatırlamaya devam ediyorsak, bin iki yüz elli sene sonra insanlık ve bin iki yüz elli sene sonraki Türk milleti hatırlamaya devam edecek. Ama sorarım sana, Recep Tayyip Erdoğan bin iki yüz elli sene sonra hatırlanacak mı? Yoksa tarihte dipnot bile olmayacak mı? İki, o beğenmediğin bin dokuz yüz yetmişlerde o beğenmediğin Türkiye bütün Amerikan üslerini yasakladı. O beğenmediğin, zayıf gördüğün Türkiye Kıbrıs'ta devlet kurdu, devlet. Beğenmediğin doksanların zayıf Türkiye'si dediğin doksanların Türkiye'si Kardak için savaşmayı göze aldı. Sen on sekiz tane ada verdin. Beğenmediğin dediğin Türkiye elli bin kişiyle Kuzey Irak'a sınır ötesi harekatlar yaptı. elli altmış kilometre derinlere girdi. Biz bugün Erdoğan milli bir politika izlerse onun arkasında dururuz emperyalizme karşı. Ama bir siyasi liderin önce kendi devletine saygı duyması gerek. Kendi devletine ve kendi tarihine saygı duymayan bir kişinin bugün milli birlik ve beraberliği sağlaması mümkün.
Evet.